Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde bu BİM'e gelecek olan elektrikli bisikleti inceleyeceğiz.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease.
Bak arkadaşlar, ilk önce bisiklete böyle bakıyoruz. Bisiklet sanki küçük gibi, değil mi? Bu acaba çocuklar için mi diye akıllara geliyor ama elektrikli bisiklet olduğu için bir de fiyatı da pahalı kardeşim. Bunun bir özelliklerine bakalım, tamam mı? Bakın, bisiklet otuz altı watt, yedi nokta sekiz amper saat, maksimum hızı yirmi beş kilometre, sürüş mesafesi yirmi beş otuz kilometre, şehir içi konfor için koltukları yaylı yapılmış, şarj süresi üç ila dört saat arasında şarj oluyor. on altı inç alüminyum tekerleklere sahip arkadaşlar. Net ağırlığı yirmi kiloymuş, maksimum ağırlığı yüz yirmi dört kilo, yani bu yaklaşık olarak yüz dört kilo taşıyabiliyor olduğunu görüyoruz. Başka detaylara bakalım. L E D gösterge paneli mevcutmuş. Ön aydınlatması mevcutmuş, burada görüküyor. Gayet de şık bir lambaya benziyor arkadaşlar. L E D arka aydınlatması da mevcut. Gidondan katlanır diyor. Evet, burada sadece gidondan katlanır olduğunu ifade etmiş ama neden buradan katlanmıyor diye düşünüyorum. Ben biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Bu sadece gidondan katlanıyormuş. Garip. Neyse, disk frenleme diyor. Bence nasıl yapılabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu batarya sökülebilir. Tabii sökülebilir batarya da bu söküldükten sonra katlanabilme özelliği olsaydı daha iyi olabilirdi. Ben bunu ilk başta bu katalog incelemesinde arkadaşlar katlanır olduğunu düşünmüştüm. Ama biraz sonradan detaylı bir inceleme yaptım. Baktım bu katlanır değilmiş arkadaşlar. Sadece gidondan katlanırmış. Burada da zaten aslında belirtiyor, sadece gidondan katlanır diyor. Buradan da katlanır olsaydı burada özellik olarak yazarlardı diye düşündüm. O sıra aklıma gelmedi. O şekilde ben sadece mantıken gidon katlanıyorsa e kardeş niye buradan katlanmasın diye düşündüm. Sonuç, ya sonuçta bu batarya eskidiği zaman ne olacak? Değiştirebilir değil mi bu? Değiştirilebilir. Hatta batarya fiyatları da kimi yerde arkadaşlar belirtiliyor. üç bin beş yüz lira olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Bayağı da pahalı. Yani bir de bir eksi yanı daha var arkadaşlar. Vitessiz olması. Bu nasıl bir şey bisiklet biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sahilde, parkta böyle dolaşabileceğiniz, düz şehirlerde kullanabileceğiniz, yani yolları düz olan şehirlerde kullanabileceğiniz bir bisiklet arkadaşlar. Gayet de bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Güzel de yani vitesli olsa aslında daha iyi olabilirdi. Küçük olması artı, yani küçük tamam küçük de katlanır olması daha da bir artı olabilirdi. Ama yani ortadan katlanır değil, sadece gidondan katlanır. Bir de arkadaşlar bunun gidon, e, şey sele yüksekliği biraz küçük gibi geldi bana. Bu nasıl? Bunun muadil ürünlerine baktım arkadaşlar. Şöyle bir tane muadil buldum. Bu da ortadan katlanabilir olması açısından arkaya koymuşlar bataryayı. Aynı inç arkadaşlar, on altı jant. Bu da on altı.
Bu da on altı. Bunun bataryası arka kısmında. Bunun bataryası üst kısmında. Bunun arka kısmını koymuşlar. Rahat şekilde katlanabilir olsun diye. Ama bunu da ortaya koymuşlar. Katlamalı yapmayan diye düşünmüşler. Farklı model. Yani bunun bir fotoğraftan daha bakalım arkadaşlar. Bu arada bu kuba S on beşin ben bulamadım yani. <laughs> Bulamadım. Sadece haber sayfalarındaki haberleri çıkıyor. Yani yok. Bilmiyorum Kuba. Ya Küba'nın ya şimdi Kuba, Küba'nın sitesine baktım, Kuba Motors'ta bu da yok. Yani bilmiyorum bu nasıl bir şey, ben bulamadım yani bunun ve teknik, ya nasıl desem. Mesela şöyle katlanır fotoğrafı, şöyle bir fotoğrafı, sade fotoğrafı, böyle mesela birisi yüzüne çıkmış şekilde bir fotoğrafı yok. Değil mi? Olsa daha iyi olabilirdi. Bilmiyorum, değişik. Evet. Evet, az önce göstermiştik. Büyük ihtimal üzerinin, üzerinde böyle duracaksınız arkadaşlar. Yüksek ihtimal. Yani çok çok yüksek. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyeyim yani. Üzerinde böyle duracaksınız. Baksana pratik, ya kolay ve şey, şey gibi ya. Ya yanımda gezdireyim lazım olur tarzında gibi bir şey gibi böyle. Çok pratik gibi geldi bana bu bisiklet. Bayağı güzel yani. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti yani. Baksanıza. Ayağın yere basar seviyede yükseklikte bir de. Harika. Bu arada bu gidon şey sele yüksekliğini dert etmeyin arkadaşlar. Uzun sele boruları var. Onlar takılabilir. Yani biliyorsunuz bisiklette diz bu kadar yamulmaması lazım. Yani bak şu an sol ayağının olduğu şekilde pedal üstünde o tarz durması lazım arkadaşlar. Evet, fiyatı da gayet de piyasaya göre ucuz arkadaşlar. altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatıyla yani albenisi var ama eksileri de mevcut arkadaşlar. Eksileri de anlattım, aktardım sizlere. Ona göre değerlendirip yani alınabilirlik seviyesini siz değerlendirin. Benim hoşuma gitti de vitessiz olması biraz hoşuma gitmedi ya. Çünkü benim olduğum şehirde biraz yokuş var arkadaşlar. Vitessiz bisikletler de güzeldir. Ya bir de elektrikli ya. yirmi beş otuz beş kilometre kadar elektrik desteği var ya. Sen yirmi kilometre yokuş elektrikle çık. <laughs> Yani bu ne güzel tıngır mıngır gideceğiniz, yürüme hızından bile fazla, koşma hızına yakın hızlarda gidebileceğiniz bir bisiklet arkadaşlar. Zaten yirmi beş kilometre. İnsan kaç kilometre koşuyor ki? Yani bir insan kaç kilometre hızla koşabilir? Bakalım lan, benim aklıma geldi şimdi. Bir araştırayım burada be. Bir insan kaç kilometre hızla koşar? Koşmasından fazladır bence. Yani Usain Bolt gibiler Üst sınırı altmış, altmış dört nokta otuz yedi'miş. Normal bir insan insanın koşma hızı desek. Lan altmış dört kilometre nasıl koşsun? altmış dört nokta otuz yedi kilometre. Yuh, bayağı hızlı koşmuş lan bu Hüseyin Bolt. <laughs> Normal insan yürüme hızı zaten beş kilometre değil mi? beş kilometre, beş altı kilometre. Ya zaten yirmi kilometre koşamaz ki. Neyse arkadaşlar, bisikleti değerlendirdim. İyi bir değerlendirme yaptığımı düşünüyorum. Video beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz de bir abonenizi de alırım arkadaşlar. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere yepyeni videolarda görüşürüz. Bye bye.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to face.